Yani tabii Avrupa'dan belirli örnekler belki bizim ülkemizdeki futbol iklimi için çok doğru olmayabilir. Genellikle bunları konuştuğumuz zaman <laughs> daha soğuk hava geliyor.
Bizim iklim hep Balkanlardan soğuk hava geliyor. <laughs> Evet.
Yani bir üst düzey takımlarda özellikle artık oyuncuların belirli bir pozisyonun olmadığını görüyoruz. Çok fazla, çok farklı mevkilerde oynatılarak oyundaki bütün değişkenliklere hazırlıyorlar takımlarını. Tabii ki bu yılların getirdiği bir birikimle hazırlıyorlardır. Oyuncuya çok doğru bir modelleme yapıp ama hani artık İrfan Can tarzı oyuncuların da yani kenar oyuncusu olarak ama kenardayken tabii ki çizgiyi kullanan anlamında değil. Daha farklı oynatıldığını görüyoruz. Mesela Galatasaray'ın talip olduğu Jakub Moder vardı. Orta saha oyuncusu. Hatta alacak da alamadı. Brighton'a gitti Premier Lig'e. Brighton üçlü savunmaya geçti. Zaten üçlü savunma oynuyordu. Ama daha değişik oyuncu kullanıyordu sol çizgide. Hocam Graham Potter aldı adamı sol çizgiyi, hani sol tarafı 70 metre kapatan, orada oyun oynayan, orada oyun kurduran bir adam haline getirdi oyuncuyu. Hani biz de belki İrfan Can'dan ve benzeri karakterdeki oyunculardan böyle değişik pozisyonlarda oynamayı beklemek hayalcilik mi? Şimdi değil, sonra çok daha iyi hazırlanarak oynatılacak bir şey mi?
Çok çok güzel bir yere geldin. Kardeşim tebrik ederim Ilgaz. Avrupa'da üst seviyedeki takımlarda transfer çılgınlığı diye bir şey yok. Teknik adam takımının ne yapacağını biliyor. Oyuncusuna ekstra bir görev verecekse diğerleri ona ne kadar katkı sağlayacak onu düşünüp ona göre hamlesini yapıyor. Yani belirli bir düzenin içerisinde o adam zaten yanında 10 tane yardımcı yani ona yardımcı olacak oyuncu var.
Evet.
Orada onu belki değişik bir yerde, değişik bir ortam, değişik bir şeyde oynatabilirsin ama bizde böyle çok fazla şeyle oynadığımız için işte Fenerbahçe'nin bu seneki transfer sayısı <laughs> enteresan. Yani Gürcan gidecekler kalacaklar belli olacak dedi mesela bir konuşmasında.
Evet.
Şimdi düşünsene yani 20 küsur oyuncu gelmiş. Bu senede kimler gidecek onu ya bu biraz şey bir takım için bana göre.
Çek kimler kalacak abi?
Böyle bir takımda çok ekstrem işler yapamazsın. Yani önce bir takımı yani ya Chelsea'yi düşün ya da herhangi bir takımı düşün.
Takımın omurgası belli olsun. Evet.
Kaç yıldır bir arada oynuyorlar. Kaç yıldır bir o öyle bir takımda yeni bir şey düşünebilirsin. Yeni bir şeyi hayata geçirebilirsin.
Anladım. Anladım.
Çünkü orada yürüyen bir sistem var.
Sistemin içindeki ufak dokunuşlar.
Onun yanına bir ekstra bir şey katabilirsin ama yani daha takım olmamış şeyler de bu tip şeyler, hamleler başarısızlıkla sonuçlanıyor. Hem oyuncu açısından hem teknik adam açısından.
Evet, teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim her zaman kardeşim.
Ne kadar güzel.
Cansın Cüneyt. İyi ki varsın.
Siz iyi ki varsınız hocam. 7'de 7'den bahsetti Emre Belözoğlu. Dün de Sergen Hoca 8'de 8'i kimse yapamaz demişti.
Tamam işte yani 8'de 8 yapılmaz ama 7'de 7 yapılabiliyor. <laughs>
Aslında 8'de 8 yapmış olur 7'de 7 yaparsa ama.
Şimdi
Emre Hoca 7'de 7 yaparsa.
yani her hocanın da tabii saygı duymak lazım fikirlerine. Ben de Sergen'in dediğinin mevcut Süper Lig'de herhangi bir takımın 8 maç üst üste galibiyet, 8 maç yenilmeyen takımlarımız oldu bu ana kadar değil mi Gürcan, değil mi Mehmetciğim?
Evet.
Yani Ilgaz'cığım, bu başarıyı sergileyen Anadolu takımlarımız da oldu.
Daha bu sene Galatasaray yaptı hoca.
Anadolu takımlarımız da oldu.
Tabii Antalya işte 11 maç mı ne yenilmeden gitti.
8'de 8 galibiyet yaptı mı Galatasaray'ımız?
Evet.
Yaptı. Ama ondan sonraki geçen sene de yaptı bir dönem. Ondan sonra ne oldu?
Düşüş.
Düşüş. İşte kaç maçta 5 puan. Yani sürdürülebilirlik çok değerli. Sezonun son haftalarında hele böyle bir seri yakalamak çok zor. Çünkü düşenler çıkanlar belli, şampiyonluk potası var, her şey var.
Bir de çatır çatır oluyor maçlar Feyyaz Hocam. Yani 3 günde bir maç süreci, sakatlıklar, pandemi, yorgunluklar, rakiplerin düştü düşmedi mücadeleleri.
Bir de şöyle bir şey var Gürcan'cığım. Bugün Emre Belözoğlu'nun yaptırmak istediği şeyi 8'de 8 yapamayabilirsin. Bir örnek vereceğim sana. Mesela Ersun Yanal hocamız. Mesela takımıyla bazen gidiyor, bir 7-8 hafta hiç yenilmiyor farkındaysanız. Bir dörtlük beşlik oluyor. Bir dağılıyorlar. Çünkü bir oyuncu topluluğuna devamlı müdafaa yap, pres yap, onu yap, bunu yap, bunu yaptıramazsın.
Antalya'da da yaşadı bunu ses.
Oyuncu da bir gün geliyor bıkıyor. Ya hocam biz de bir şeyler oynayalım, biz de bir şeyler yapalım diyor. Anladın mı? Yani devamlı oyuna sahip olarak oynatmak da mesela pas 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 belirli bir süre geliyor oyuncu bıkıyor artık ya hep pas hep pas ya arada bir kontra yapalım, bir şeyler yapalım. Yani oyunda teknik taktik anlayışında biraz böyle 1-0 öndeyken 1-1 iken ya da bu tip şeyleri de yapmak lazım. Belirli bir oyun anlayışında ısrar edersen beklemediğin durumlarda, beklemediğin skorlarda sen bir reaksiyon gösteremiyorsun. Çünkü oyuncunu ona hazırlamamışsın, ona göre bir dirile, ona göre bir çalışmaya tabi tutmamışsın. Orada ne oluyor? Oyuncun bir afallıyor. Ne olacak? Eyvah ne yapacağız şimdi? Onun için son haftalarda tekrarlıyorum. Mevcut Fenerbahçe'nin bana göre yeni hocasıyla 7'de 7 yapması bana göre de zor. Ben Sergen'in şeyini daha reel buluyorum açıklamasını.
Yok, ben aynı fikirdeyim.
Zaten Emre de öyle bir şey demiyor.
Hayır canım.
Ben 7'de yaparım demiyor.
Demiyor.
Yani o konuda Emre'nin haksızlık edemeyiz Emre'ye yani.
Hayır şimdi 7'de 7 tabii.
İyi bir şey, o iyi yapan bir şey. Yani oyuna hükmeden bir takım oyuna görmek istiyorum diyor. Ben bunu çalışacağım diyor. Saygı duymak lazım.
Hayır şimdi şu da yani Sergen Hoca böyle bir öngörüde bulunuyor. Ya da Emre Belözoğlu. Yani maça çıkıp ben berabere kalacağım diye çıkmaz ki hiçbir takım maçı. Hele hedefe gidiyorsun. Kazanmak amacıyla çıkıyor. Ama bazen olmuyor abi.
Rakip iyi çıkıyor, zemin kötü çıkıyor, eksik kalıyorsun. Önemli oyuncun sakatlanıyor. Bazen olmuyor. Ve fikstüre baktığımız zaman, herkesin kalan maçlarına baktığımız zaman bazen olmama olasılığı çok yüksek yani.
Abi öyle bir yıl yaşıyoruz ki fikstür dışında başka şeylere de bakacağız.
<laughs> Hem
Fenerbahçe adına gidelim. Bu arada Emre Belözoğlu gerçekten çok makul ve Sergen Hoca da mantıklı davranıyorlar. Başakşehir, Kasımpaşa, Alanya, Erzurum, Ankaragücü, Sivas, Kayseri, Fenerbahçe'nin fikstürü. Korona var mı?
Ne yazık ki.
Var.
Var.
Önümüzdeki minimum bir ay, 1,5 ay bitecek mi? Hayır.
Yok, pik seviyede şu an.
İki, bu gece girdiğimiz mübarek Ramazan her şekilde bir şekilde oyuncuları etkileyebiliyor. Yani herkes inancı gereği oruç tutabiliyor. Hocalar da karışmıyorlar maç günü dışında. Karışmamaları lazım zaten.
Karışamazlar zaten. Ya.
Küme düşme stresi var mı? Fenerbahçe eğer Beşiktaş'ta yarışa girerse şampiyonluk stresi var mı? Ve ayrıca Fenerbahçe ve Galatasaray'da özel yönetim belirsizliği, Fenerbahçe'de futbol yönetim belirsizliği, Galatasaray'da tüm yönetim belirsizliği var mı?
aslında belirsizlik yok ya.
3 günde bir maç var mı? Ya Fenerbahçe'de futbol yönetim belirsizliği hala var ama.
Yani.
Nasıl var?
Futbol yönetimi belirsizliği.
Neden?
Kimle gideceğiz abi?
Nereye?
Gelecek sene. Ne yapacağız?
Kimsenin kimle gideceği belli değil ki.
Hayır hayır. Galatasaray'da yönetim belirsizliği var. Fenerbahçe futbol yönetimi belirsizliği var. Gelecek sene ne olacak diye.
Yani Emre Belözoğlu sportif direktör olarak mı devam edecek?
Mu kalacak? Full
Yoksa bütün futbol şubesini İngiltere'deki menajerler gibi mi alacak? Transfer sorumluluğu bütçe anlamında.
teknik direktör mü kalacak? Başkası biri mi gelecek? Futbol yönetim belirsizliği. Galatasaray'da yönetim belirsizliği var. Dolayısıyla tüm bunların hepsini hem Emre Hoca'nın
Sen yani Fatih Hoca kalacak diyorsun seneye.
yahu Galatasaray'da yönetim diyorum, Fenerbahçe'de futbol yönetimi. Yönetim deyince bambaşka bir şeyden bahsediyorum.
Tamam işte. Abi yönetim belirsizliği falan yok. Onu bir kere koy.
Nerede?
Bu Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın yok galiba bu sene kongresi.
Yok.
Şimdi sen Galatasaray'da yönetim belirsizliği yok mu diyorsun?
Devam edecekler abi. Yapamıyorsun ki. Kongre yapamıyorsun.
Ya tamam işte onu demek istiyorum. Belirsizlik dediğim o zaten.
Öyle bir belirsizlik yok. Yani önümüzdeki yani 2022 Haziran'ına kadar Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bu yönetimlerle gidecek.
Ya yarın İçişleri Bakanlığı abi yarın Sayın Cumhurbaşkanı çıkar derse ki hiçbir şekilde kongre yaptırmıyoruz 1 Haziran'a kadar derse dediğin doğru. Şu anda bunu söyleyemiyoruz ki. Belirsizlikten kastımız o flu.
Abi söylüyorum kardeşim, biz apartmanın genel kurulunu yapamıyoruz. Kaymakamlık izin vermiyor. Koca kulüpler nasıl kongre yapacaklar?
300 kişiyle.
Bahçede.
Al, 30 bin üyesi var, 300 kişiyle kongre yapacak.
300-300 alır çıkartırsın. Stadda yaparsın. 1000 tane yol var.
Çok çok mümkün değil onlar yani.
Dolayısıyla bunların hepsi Emre Hoca ve Sergen Hoca tebrik ediyorum. İkisi de çok makul ve akil açıklamalar yapıyorlar bu konuda. 3 günde bir maçı falan daha saymıyoruz yani.
Hayır, bence de ortamı germeden yani sosyal medya kendi içinde kavga ediyor ama bu son dönem bütün teknik adamların hakikaten Mesela şeyde Levent Hoca'yla da Hatay maçı sonrası mıydı?
Levent Şahin.
Levent Şahin o da eleştirdi hakemi ama çok düzgün,
Ya abi laf oraya gelince Karagümrük maçından sonraki sevgili Levent Şahin basın toplantısıyla ilgili birkaç cümle etmek isterim yani.
çok kanırtmadan eleştirdi.
Galatasaray'la devam edeceğiz zaten.
Galatasaray o zaman
Fener'i tamamlayalım. 7 maçta kaç puan toplar Fenerbahçe o zaman? Bir öngörünüz var mı?
Benim yok.
Bak ben hafta hafta bakarım abi.
7 üzerinden gidiyoruz.
Hafta hafta bak. Hafta hafta bak.
Bu hafta.
7 kere 3 21.
Bir bakmışsın Mesut gelmiş. Harika gelmiş. <laughs> Dersin ki 7'de 7 yapar dersin.
Takımla çalışmalara başladı.
Mesela bu Ghezzal'ın attığı gol bana şeyi hatırlattı. Rapaiç'in attığı golü hatırlattı.
hangisini?
4-3'lük Antep maçında Mustafa Deniz dönemi 2001.
Gaziantep maçındaki golü.
Aldı böyle yatırdı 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 gitti.
Çok klas bir goldü.
Nefis bir gol atmıştı.
Rap rap rapa iç.
Rapaiç'inki çok güzel goldü, evet.
Ha. Mesela Ghezzal'ın attığı gol de öyle bir gol.
Peki 7 maçta
7 maça bir
onu da konuşacağız.
Aldı 1, 2, 3 çalımladı.
bakalım, evet.
Ekranda hocam hemen arkanızda sol tarafınızda. Fenerbahçe'nin Başakşehir deplasmanı, Kasımpaşa, Alanya deplasmanı, Erzurum içeride, Ankara'da Ankaragücü, Sivasspor içeride, Kayserispor deplasmanı ile tamamlıyor.
Deplasmanlar. İçeride iç saha sorununu çözdü Fenerbahçe şu an itibariyle.
Başakşehir, Alanya, Ankaragücü,
Emre Belözoğlu ile 2'de 2 değil mi iç saha?
Kayseri. Evet hocam. 3 maçta 2 İsrail kazandı.
İki kere uçağa binecek hocam.
Yani ama orada deplasmanlar biraz
Alanya deplasmanı var, Ankaragücü deplasmanı var,
Başakşehir deplasmanı, Alanya
Kayseri.
Kayseri deplasmanı var 3 kere.
deplasmanı, Ankara Gücü, Hikmet Hoca ile bir çıkışta Kayseri'nin o hafta ne olacağı belli değil.
Kayseri'ye mi?
Hayır.
Yani orada deplasmanlar çok kritik.
Ankara'ya mı?
Hocam iki kere uçağa bineceksin. Alanya Kayseri, Ankaragücü Samandıra'dan Ankara deplasmanı 400 kilometre uçağa değmez ya. Otobüsle gidersin.
Sponsorun varsa uçakla gitmek zorundasın.
Değil mi Cüneyt?
Ben de otobüs tercih ederim.
Abi uçakla gidiyorlar ya.
Bence yanlış.
Ben hızlı treni
Otobüsle.
Hızlı tren tabii.
tercih ederim de doğrudan Eryaman'da inebiliyorsun. Stada çok yakın yerden. <laughs> Doğrudan stada da geçebilirsin yani.
Akhisar'dan otobüsle dönmüştü ama Ali Koç yönetiminde.
Ben hakikaten benim de aklıma gelmiyor. Yani
Abi Ankara ve İzmir'e İstanbul'dan uçakla gitmek yani kusura bakmasınlar bana yanlış geliyor yani.
bence de abi aynı fikirde.
Ankara ve İzmir ama özellikle.
Aynı fikirde bu şeyde şahane belgeseller var. Tottenham'ın, City'nin falan. Hep trendeler abi.
Ha ben tabii ekonomik tarafını da düşünüyorum da o yüzden.
Daha trende şimdi yeni localı şeyler, business'lar da geldi.
Tabii.
Localı, dörderle oturuyorsun böyle falan. Gayet şık yani.
Hep trendeler yani 200 milyon euro almış eline çantayı yürüyor böyle <laughs> gidiyor.
Trende.
Ama adamlar 120 yıldır deplasmana trenle gidiyorlar.
Merdivenlerde iniyor, trenden iniyor falan.
<laughs> Bir de o var yani.
Aa, hep trendeler yani.
Peki soruyu kaynatmayalım. 7 maçta kaç puan? Tahminleri alalım.
<laughs> Hiç bilmem.
Galatasaray'la devam edelim.
Ha, bunu tahmin ediyor
Ha, ben 21
Bir
olsaydım zaten şu anda
diyorum.
öngörü 21'di.
Feyyaz Hocam'ın moduna geçeyim. <laughs> Ya 20
Gürcan Bilgiç 21 dedi. Var mı?
Arttıran.
arttıramaz.
Artamıyor, düşüren.
Ama Fenerbahçe'nin 7, rakiplerinin 8 maçı var.
Tabii.
Bir de öyle bir durum var.
Fenerbahçe bir haftayı da bay
Yani
Abi çok basit.
geçiyor.
Ligin şampiyonluk ortalaması 2.10 ise 4 ile 7 ile çarparsan 14.7 eder 15. Ya illa tahmin istiyorsan. Ligin şampiyonluk ortalamasında Emre Belözoğlu'nun gireceği
bundan nefret ediyorum ama hep haklı çıkıyor. <laughs> Biliyor musun? Bu sayı için içine rakamlar girince falan filan hep haklı çıkıyor yani.
Hesap ediyor şimdi. Hesap makinesi açık. Yakaladım.
2.10 çarpı 7 14.7 eder. 15 puan alır. İlla tahmin istiyor. Ben de lig ortalaması, mücadele ortalaması.
6 puan kaybeder diyorsun.
6 puan kaybeder.
Öyle bir şey demedim. 15 puan alır dedim ben.
Dedin. 15 alır deyince 6 kaybediyor.
15, öteki kaç puan alıyor 8 maçı olanlar?
Hangisi? Bence Beşiktaş yani Beşiktaş şey yaptı orada.
Çarp bakayım 2 nokta şeyle. Abi Beşiktaş kaç puan alacak ona bakalım işte abi.
Nasıl yani? Çok basit. Aynı şeyi Beşiktaş'ın yaparız. 15 puan koyarız. 70 artı 15 85'te Beşiktaş işi bitirir zaten.
Şimdi onu ikinci bölümde Beşiktaş'ın bölümünde hesaplayalım.
Abi bak yap bakayım kaç puan alıyor.
Abi 7 abi
Maçlarına da bakalım.
Hayır Fenerbahçe 6 yetmez mi? Kaybetmezse Beşiktaş geçiyor mu geçmiyor mu ona bakalım.
6'yı hangi maçlarda kaybeder onu söyleyelim.
Endonezya'da da Sivas'ta da 14 çarpı 2.10 çarpı 7 14 eder. 14.7 eder. Yani Beşiktaş'ın da 14.7 söyleyebiliyoruz 15. 70 artı 15 85'e Beşiktaş'ı bitirir.
Abi 8 maçı var. Beşiktaş bir maç fazla.
Abi Beşiktaş son maça kalmaz.
Bir maç eksik mi önce? Çıkmayacak mı son maça?
Peki abi kısa bir cevap vereyim, şey yapalım isterseniz. Konuyu 7'ye 7'ye son verelim müsaadenizle. Fenerbahçe Başakşehir'i yenemedi, Beşiktaş da kazandı. Sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluk hesapları yapılır mı tekrardan?
Yapayım abi hemen.
Bir de bay haftası var.
Bir de bay haftası var üstüne.
Peki.
Yine kazandı. Ondan sonra 6'da 6 yapsa ne olacak?
Tabii.
Doğru.
Aynen öyle.
Galatasaray'la devam edeceğiz.
Altılıyı bulsam olacak. Allah.
Galatasaray 1,